Orrrr, <gülüyor> <gülüyor> Orrrr. Orrrr. <gülüyor> A, bir daha yersin bir daha Adam Adam görünmez hali kullanır. Ne yapıyor bu Bay bay. <laughs> Tamam. Benim iki gün lan. Ne? Bak Öldürürüm ha böyle. Ne? Oh, Çevirme lan beni. Çevireceğim lan hayırdır oğlum? Hayırdır? <laughs> hayırdır? Görürsün sen hayırdır. Mahmet. Beni çekiyorsun. Ben tut, tut tut bunu. çek. Çekiyorum lan. <laughs> çektim lan. Ben. Beni çektin. Evet lan. Beni. Merve, merve. bak bak bak. Bak bak. bebe. Çık, çık. Arkadaşlar vur bu, bunu sevmeyin. Kaç. Mob bizi çek. Mob bizi çek. Fabiyi çekelim. Aa! Kuba! şarjı. Kim? Bu amas bizim yerimize de ilerlediler. Kavuşun ortasındayız arkadaşlar. Savaşta Ağzını kaçırıyoruz arkadaşlar. Evet zaten yaptım. Şaka yaptım. Rossa söyledim. Oh, oh, pop şov şey, oynuyorlar. Pop şov oh, yap arkadaşlar. <laughs> en güzel oyun. Kaşınım var önden bile. Headshot. Pop pop pop. Headshot. Pop. Hehehe. Şey <laughs> <laughs> Abi, abi hatta gözlüğünü çıkarttım. Çek. abi. Abi dönüş yapıyorum. Ziyo olacak. Arkadaşlar savaş var burada. Abi şurada dur. Magu magu. <laughs> Arkadaşlar savaş var. Papç oynuyoruz. Sırak maçı bu. Burda. Abi slam maçı bitti Seninkini. yine. Değstirim. Karanlıkta balkona gidiyor popty da... oyunun balkonuna geldi yağmur yağıyor i̇şte yağmur var <perkülüyor> çeviriyoruz arkadaşlar Video oldu bu Yani kırdım? Şeyi geri dönüş yapıyoruz. Pabji maden dolaştırıyorum. Bu burası pabji. Geniş oluyor. Pabji maden. <laughs> Çok güzel <zor> arkadaşlar. <laughs> Azın görünmez mi abi? <Gülüyor> <Gülüyor> arkadaşlar, bu sazınladım. buradan görürsünüz. Deniyoruz. <laughs> <laughs> Keskin dışarıca silahı çıkarttık. Ondan derdi koyuyor. <laughs>